Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bugün sizler için un helvası yapacağız. Çok kolay, çok basit bir tarif. Ağzınızı tatlandırmak istiyorsanız bu un helvasını denemelisiniz. Evet, malzemeleri sayıyorum. Bir bardak un,
Bunu da boyayalım.
bir bardak şeker, sütümüz de aynı bardaklarla iki bardak süt, yarım margarin, süslemek için Hindistan cevizi.
Bundan ne yap?
Evet, başlayabiliriz.
Bundan
Tatlım, sen şu tarafa geçebilir misin? Evet, yağımızı tenceremize koyuyoruz.
Burada ben vereyim. Ya,
Evet, bu arada sütümüzü de tenceremize alıyoruz.
Tik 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 bık bık. Ya düşüm ya.
Şekerimizi ilave ediyoruz. Evet, kaynaması için ocağımıza bırakıyoruz.
Koy.
Yanlış yere açtık. Evet.
Ay sığamadım.
Tatlım, biraz geri çekilebilir misin? Evet. Yağımız güzelce eriyecek. Ve üzerine unumuzu boca edeceğiz.
Bunu da boyayalım mı? Ne burada boyayalım?
Bu arada bizim meraklı bir kızımız var. O da yapmak istiyor. <laughs> Evet, yağımız tamamen erimek üzere şu an. Unumuzu üzerine boca ediyoruz. Yalnız bunun püf noktası iyice kavrulana kadar karıştırmamız. Pembeleşinceye kadar kavurmamız gerekiyor bunu. Değilse tutmaz.
Evet, bu kavrulurken bir yandan şerbetimiz kaynamak üzere ocağa bıraktık. Çünkü üzerine kaynar kaynar dökmemiz gerekiyor. Unumuz yeterince kızarmadı daha. Pembe pembe olması gerekiyor. Şekerini bir karıştırmak istiyorum. Evet. Biraz renge geldi. Un tamamen kendini saldı. Ama hala yeterli değil. Bunun en önemli noktası
Anne acıktım. Acıktım.
iyice kavrulmasıdır. Evet. İyice rengi dönmeye başladı. Evet. Rengi harika olmaya başladı. Yalnız iyice karıştırmamız gerekiyor. Yanmaması gerekiyor. Altını biraz kısabiliriz. Evet. Artık sütümüzü ilave edebiliriz. Oh.
Suyunu çekene kadar bu şekilde kavurmamız gerekiyor. Evet. Sanırım şu an oldu. Başla. Evet, şu an un helvamız hazır bulunmakta. Ee, kalıbımızın içine biraz su döktüm. Kolay kalkması için. Bunları kaşıkla bastırmak istiyorum. Evet. Evet. Evet, un helvamız hazır. Afiyet olsun.
Hazır.
Bir dahaki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.